Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Oğuzhan ve Beyaz transfer hakkını kullanıyorlar. Murat Boz da.
Çok sevindim işte.
Tebrik ederim.
Sen niye böyle baştan dönmüyorsun da hep böyle bizi bekliyorsun arkadan bir böyle bir havan ki?
Baştan değil abi, ben süresinde bastım.
Ha?
Onun süresi var. Şu ışıklar böyle kalkana kadar basabiliyorsun. Tam kalktı mı basamıyorsun artık.
Ama biz son anda oldu gibi.
Son anda olmasının sebebi işte Oğuzhan bastı, abim bastı. En son ben bastım ki biraz havam olsun.
Onu söylemeye çalışıyorum da konuyu oraya getiremedim.
Bir havam vardır ama bir havalıyım biraz.
Bugün
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yani biz basıyoruz önden şey gibi duruyoruz bununla.
Bugün.
Genel.
Yani hani ne heveslilermiş.
Tabii tabii.
O arkadan basınca şey gibi duruyor.
Tabii.
E hadi ben de tamam. Ya.